Sadaka Taşının Gizemi. Aysima İstanbul'da yaşayan çok meraklı bir kızdı. Bir gün Türk Kültür ve Gelenekleri adlı bir kitabı okuyordu. Bu kitapta geleneklerle ilgili bilgi veriliyor, ardından bu geleneklerle ilgili hikaye bulunuyordu. Kitapta sıra sadaka taşındaydı. Bu gelenek Aysima'nın hoşuna gitmişti. Hemen genel ağda arattı. Osmanlı'dan kalma bir yardımlaşma geleneği olduğu yazıyordu. Hemen yaşadığı şehirde eskiden kalma sadaka taşı olup olmadığını araştırdı ve Aysima'nın yaşadığı yere çok yakın bir sadaka taşı bulunuyordu. Tabii ki şu anda kullanılmıyordu. Merakını giderebilmek için sadaka taşının yanına gitti. Sadaka taşının yanına gidebilmek için para ödeniyordu. Açık ve boş bir alanda bulunuyordu. Yanına yaklaştı. Üzerinde büyük bir kağıt vardı. Kitapta yazanların aynısı yazıyordu kağıtta. Üzerindeki küçük ayrıntılara, sembollere bakabilmek için yere çöktü. O sırada bir ses duydu. 10 adım geri, sağ 4 adım, sonra 4 adım geri git. Bu ses avlu içinde bir yerden geliyordu. Aysima bu sesin dışarıdan gelmediğini, avlunun içinden geldiğini anladı. Avlunun içinde ama nereden? Aysima sadaka taşına biraz daha yaklaştı. İşte sesin geldiği yeri bulmuştu. 10 adım geriye diyordu. Hemen 10 adım geri, 4 adım sağa, 4 adım geri gitti. Şu an bir duvarın yanındaydı. Duvarın kenarında küçük bir taş vardı. Ayrıca taşın altında küçük bir kağıt vardı. Aysima kağıdı aldı, yazanları okudu. İnsanlar buraya parayı koyuyor ve bu parayı ihtiyaç sahiplerinin aldığını düşünüyor. Biz hangi çağda yaşıyoruz? Unuttular sanırım. Yazan Yusuf Soner. 6. ayın 22'si 2024. Aysima bu ismi haberlerde görmüştü. Bu bir hırsızdı ve hapishaneye atılmıştı. Bu adam hapishaneden firar etmişti. Uzun zamandır aranıyordu ama bulunamıyordu. Belki adamın bulunmasına yardım edebilirdi. O sırada internette yazan yazıyı hatırladı. Taşı 2024 yazında artan hırsızlık olaylarından dolayı kullanımı sona ermiştir. Aysima kağıtta yazan yazıyı düşündükçe çıldırıyordu. Çünkü adam resmen hırsızlığı ben yaptım diyordu. Tarihi düşününce bu 6 ay önce yazılmış ve bu adam bu senenin başında firar etmişti. Demek ki hala İstanbul'da olabilir diye düşündü. Adam zaten İzmir'de yaşıyordu. Kaçınca İstanbul'a gelmişti. Hemen karakola doğru yola çıktı. Eğer adamın bulunmasına yardımcı olursa Aysima çok sevinecekti. Öyle de olmuştu. Adamı bulabilmek için şehrin giriş çıkışlarını kapatmışlardı. Adam şehirden kaçarken yakalanmıştı. Aysima hem Türk kültür ve geleneğini kötüye kullanan birine yakalatmaya yardımcı olduğu için hem de kendi çapında küçük bir maceraya atılmasından dolayı çok mutluydu.